Merhaba arkadaşlar.
Ya da şövalyelerin babası.
Bugün bunu yazacaksınız.
Bitirdiniz mi?
Hileler gösteriyorum.
Onların suyuna gitmeliyim.
Süper Bear'la.
Bize anlayışınızın olmasına sevindim.
Şunu yapacaksınız. Tamam mı?
Bu lazım olacak. Onları anlatmaya çalışacağım.
Bunları gösteriyor.
İkinizde buna cesaret edecek yürek yok. Bir noktadan sonra Bediver öfkeleneceksin.
Tamam mı? Ben bakayım.
راسك على المخدة.
Diyeceksin.
Yok, bu değil arkadaşlar.
Getireceksin. Savaşmak isteseydim bana Ve ben de asla savaşmazdım diyeceğim.
Değil.
Sen de diyeceksin ki o zaman ne olacaktı?
Hangisiydi ya?
Ben de diyeceğim ki bu yüzden buradasın Bediver, seni koca ahmak.
Bunu gösteriyorum. Bu da değil, bu da değil. Hepsi değil. Tamam.
Vortigern'ın kafasını yerinden söküp Londinium'a mı götüreyim?
Tamam. Para demiyorum. Para demiyorum.
Sokağa dökülmelisiniz. Bunun için de 12.000 adama ihtiyacınız yok.
Bak bunları seçebilirsiniz.
Size lazım.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
Nasıl olacakmış bu peki? Ben sana
Bunu gösteriyorum. Tamam arkadaşlar, buradan
Dünyada en çok arzuladığı şey ne?
yok. Yani göstermiyor bu.
Onun dışında?
Diye açılıyor. Tamam.
Daha iyi bir cevap verin lütfen.
Hepsini halledelim.
Bu konuda ne yapabiliriz?
Taşları taşıyan gemileri batırabiliriz. Nehri tıkayarak. Baylar, yandan girsek daha kolay olmaz mı?
Gördün mü? Eğitimdeki asıl sorun bu işte.
Bu ne ya?
Önünü kesiyor.
Bak bunu gösteriyor.
Bu gemi olgunlaşmış meşeden yapılmalı.
Bang, kasih tahu cara bikin banjir di
Yani kırılmazlar.
Bir şey diyor.
Omurgasına ulaşmak için güverteden girmen gerek. Hayır, geminin kıçına gitmek için bölmelerden geçmelisiniz. Ne yapıyorsun sen? Bunlar boş işler. Size kırılmazlar diyorum.
Gördünüz mü, ıslak ve ezik. Eğitim sizi bu hale getirir. Size özürlerimi sunuyorum majesteleri. Taş geçen gemiler batmış ve nehri tıkamışlar.
Tamam. Ben kendim şeyimi gösteriyorum.
Başka? Hadi fikir üretin.
Tamam arkadaşlar, buraya bunu yazıyorsunuz.
Daha güzel bir yapıldığını biliyoruz. İşte ısınmaya başladık.
Süper Bear 3 mod APK yazıyorsunuz.
Peki.
Ama sonra da bunu istediğiniz
Hadi ama fikirler.
En sevdiğin yere parayı yakarım.
small para mod speed. Tamam.
Bunu nasıl yapacaksın?
Bunu yapıyorsunuz.
O Evrend'i götüren adamı tanıyorum. Nakliyat ay başında.
Ne haber lan?
Süper Bear diyor.
Şarap mı var Brand?
Gösteriyorum. Güncelledim bakın. Siz yükle
Bu şekilde ateşi
yazacak bir şey yapacaksınız.
Peki sarayı yakıp kül edebilecekler mi?
Yüklüyorum.
10.000 oğlum Hepsi 12 yaşının altında.
Böyle oluyor.
Aileleri ve başka bir bağlarının kalmaması için çok küçükler. Bize denizlerimizden geçiş sağlarsanız her yıl sayıları 5000 daha artacak.
Aç diyorsunuz. Tamam.
Kuzey bizim mi olur?
Bunu kaldırın. Geldi. Bu benim şeyim. 1000 tane var. Bir tane uygulamaya gösteriyor arkadaşlar.
Bir sorun mu var?
Burada para almaya çalışacak.
Bazı söylentiler var.
Paranız da kendi elinizde değil. Süper parmakla göstereyim.
Denizin öte yanında bile efsane.
Bir söylentiye göre mi hareket ediyorsunuz?
Bakın arkadaşlar, bunlar Hangisiydi benim oldu?
Yoksa bu toprakların fatihinin sözüne göre mi? O Fatih'in komutasında 100 bin askerlik bir ordu var.
Bir dakika. Doktor konuştu dedim mi? Yok. Dur bakayım. Evet, bunu yapacaksınız.
Saygısızlık etmek istememiştim. Haşmetli kral.
Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Yaptım diyorum. Tamam, buradan geliyorsunuz. Bu kuruyla böyle yapabiliyorsunuz. Ha. Sonra buradan alabiliyorsunuz bunu. İstediğinizi alın. Bakın. Hadi şanslı günüm. Yok. Çıkmadı. Buradan bir şey alabilir misin? Neyse. Bana para lazım. Tamam. Baktım.
Hala kontrol edemiyorum.
Arkadaşlar önemli bir şey göstereceğim. Bu parkuru yaparak yapabilirsiniz de. Bana bana.
Gittiğim her yer.
Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Hadi görüşürüz.